Gustav Klimt'in Yelpazeli Kadın Portresi. Avusturyalı ressam Gustav Klimt'in Yelpazeli Kadın Lady with a Fan isimli portresi yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üçte İngiltere'nin başkenti Londra'da Sotheby's Müzayede Evi'nde yapılan açık arttırmada seksen altı milyon sterline yani Türk parasıyla yaklaşık iki nokta seksen milyar T L'ye alıcı buldu. Sotheby's satışın Avrupa'da en yüksek meblağa sahip müzayede satış olduğunu duyurdu. Viyanalı sanatçının son dönem eserlerinden biri olan tablonun tamamlama tarihi Klimt'in öldüğü yıl olan bin dokuz yüz on sekizdir. Portredeki kadının elbisesi ve elindeki yelpaze de süslü tasarımlara sahip. Portre aynı zamanda dekoratif unsurlu dolu ve on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de ortaya çıkan sanatlar ve zanaatlar akımını yansıtmaktadır. Telefonda ve odada dört müşteri arasında geçen on dakikalık bir açık arttırma savaşın ardından tablo sekiz nokta üç milyon sterline yükselerek Avrupa'da bir sanat eseri ve Gustav Klimt için yeni bir açık arttırma rekoru kırdı. Aynı zamanda bugüne kadar açık arttırmada satılan portreler arasında en yüksek ikinci fiyat oldu. Avusturyalı ressam Gustav Klimt'in iki tane daha popüler eseri bulunmaktadır. Sağ taraftaki eseri Adele Biloş Bao iki portresi iki bin altıdaki New York'taki Christie's Müzayede Evi'nde seksen yedi nokta dokuz milyon dolara satılmıştı. Sol taraftaki öpücük eseri ise Öpücük Almanca Der Kuss Avusturyalı sembolist ressam Gustav Klimt tarafından altın varak, gümüş ve platin içeren bir tuval üzerine yapılmış bir yağlı boya eseridir. bin dokuz yüz yedi ve bin dokuz yüz sekiz yıllarında akademisyenlerin altın dönem dediği dönemde yapılmış ve bin dokuz yüz sekizde Liebespaar Sevgili başlığı altında sergilenmiş resimde birbirini kucaklayan bir çift tasvir ediliyor. Vücutları çağdaş tarzında ve erken Arts and Crafts akımının organik formlarını etkileyen bir tarzda dekore edilmiş ayrıntılı güzel elbiseleri iç içe. Resim şimdi Viyana Belvedere'deki Avusturya Belvedere Galerisi Müzesi'nde bulunmakta ve Viyana Secession's Art Nouveau'nun yerel varyasyonu ve Klimt'in en popüler eserlerinden biri şaheseri olarak kabul edilmektedir. Gustav Klimt on dört Temmuz bin sekiz yüz altmış ikide doğmuş ve altı Şubat bin dokuz yüz on sekizde vefat etmiş Avusturyalı başarılı bir ressamdır. Genç yaşlarda sembolizm ve Art Nouveau akımlarından ciddi derecede etkilenmiştir. Viyana Secession grubunun önemli üyelerindendir. Tablolarının yanı sıra duvar resimleri, eskizleri ve diğer eserleriyle tanınır. Klimt'in birinci resim konusu kadın bedenidir. Resimlerdeki Aşık olduğu ve bir kadının sık sık model olarak kullanmıştır. Ve eserlerinde ince dekoratif süslemelerle bazı tablolarında gerçekten de saf altın kullanmıştır. Viyana Üniversitesi tablolarında İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler tarafından tahrip edilmiştir.